Sehiv ve tilavet secdeleri. Sehiv, yanılma ve unutma anlamına gelir. Sehiv secdesi de yanılma secdesi demektir. Sehiv secdeleri yanılma, unutma ve dalgınlıkla namazın farzlarından birinin geciktirilmesi yahut vaciplerinden birinin terk edilmesi veya geciktirilmesinden dolayı yapılan secdelerdir. Farzların geciktirilmesi de sonuç itibariyle vacibin terki kapsamına girmektedir. Namazda meydana gelen aksilik sehiv secdeleriyle telafi edilmiş olup gerektiği durumlarda sehiv secdeleri de vaciptir. Namazların sünnetlerinin terk edilmesinden dolayı sehiv secdesi gerekmez. Tilavet secdesine gelince, Kur'an-ı Kerim'de 14 secde ayeti vardır. Bunlardan birini okuyan veya işiten her mükellefin tilavet secdesi yapması gerekir. Tilavet secdesinin hemen yapılması şart değil ise de secde ayeti okununca yapılması daha iyidir. Tilavet secdesi yapacak kimsenin abdesti, üstünün başının namazdaki gibi temiz ve avret yerlerinin örtülü olması gerekir. Secde ayeti okununca hemen secde edilmesi, mümkün olmadığı zaman okuyan ve dinleyenlerin Semi'na ve eta'na gufranike Rabbena ve ileykel masir demeleri müstehaptır. Namazı bozan şeyler tilavet secdesinde bozar. Özel durumlarda namaz. Müslüman herhangi konumda veya hangi şartlar altında olursa olsun Rabbi ile irtibatını sürdürmek ihtiyacındadır. Dolayısıyla olağan durumlarda olduğu gibi olağan dışı durumlarda da günlük ibadetini yerine getirmek durumundadır. Ancak kişinin içinde bulunduğu zorluklar ve olağan dışı durumlar dikkate alınarak namazın kılınışında bazı kolaylıklar sağlanmıştır. Bu durum İslam'ın kolaylık prensibinin ibadet hayatına bir yansımasıdır. Burada kolaylıklardan birkaçına değineceğiz. Yolcu namazı. Yolcu olan kişiye seferi denir. Seferinin karşıtı mukimdir. Mukim, bir yerde yerleşik bulunan, yolcu olmayan kişi demektir. Fıkhi bir terim olarak mukim, vatanında, memleketinde, kendi yerleşim biriminde veya vatan hükmünde olan bir yerde oturan kimseye denir. Böyle bir yerden çıkıp en az sefer mesafesi 18 saatlik yaklaşık 90 kilometre bir yere gitmeye başlamış olan kimseye de misafir, yolcu adı verilir.
Sefer yani yolculuk genel olarak olağan ve yerleşik durumda bulunmayan bir takım güçlükleri ve sıkıntıları beraberine getirir. Bundan dolayı yolcu yani misafir olan kişiye ibadet hayatı ile ilgili bazı kolaylıklar getirilmiştir. Yolcu 4 rekatlı farzları 2 rekat, 3 ve 2 rekatları aynen kılar. Sünnetleri kılmayabilse de vakti müsaitse kılması daha uygun olur. Yolcular cuma ve bayram namazlarıyla birlikte kurbanla da mükellef değillerdir. Ancak isterlerse de bunları da yerine getirirler ve sevabını alırlar. Cuma namazını kılamadıkları takdirde o günün öğlen namazını kılmaları gerekir. Yolculuğa niyet ederek memleketinden ayrılan kimse oturduğu yani ikamet ettiği yere dönmedikçe veya gittiği bir yerde 15 gün yahut daha fazla kalmaya niyet etmedikçe misafirliğe devam eder. Hasta namazı. İnsanların sıkıntılı oldukları ve güçlük çektikleri durumlardan biri de hastalık halidir. Hastalığın ağırlığına göre bu sıkıntılar azalır veya çoğalır. Fakat insanlar hasta da olsa Yüce Allah ile günlük irtibatını sürdürmelidir. Bu sebeple hastaların da ibadete ihtiyacı vardır. Hatta onların ihtiyacı belki de daha fazladır. Dolayısıyla hastalar da akılları başlarına bulundukça bir takım dini görevlerle sorumludurlar. Bununla beraber dinimiz onlara birçok kolaylık sağlamıştır. Namaza ilişkin olarak hastalar için pek çok kolaylıklar vardır. En başta bir hasta gücüne göre namaz kılmakla yükümlüdür. Ayakta durmaya gücü yetmeyen veya ayakta durması iyileşmesinin uzamasına veya hastalığın artmasına olacağı anlaşılan bir hasta oturarak namazını kılar. Oturmaya da gücü yetmezse gücüne göre yan üzeri veya sırt üstü yatarak işaretle, ima ile namaz kılar. İma, namazda rükû ve secdeye işaret olmak üzere baş eğmektir. Bu işaret ayakta yapılacağı gibi oturularak da yapılabilir. İma ile de namaz kılmaya gücü yetmeyen bir hastanın namazları sonraya kalır. İyileşince bunları kaza eder. Bazı alimlere göre bir gün ve bir geceden daha fazla olan namazları tamamen üzerinden düşer. Aklı başında olsa da hüküm böyledir.
Namazların cemi. Yolculuk halinde şehirler arası toplu taşıma araçlarının öğle ile ikindi veya akşam ile yatsı vakitlerinden birinin vaktinde duramaması veya durmayacak olması gibi meşru bir mazeretin bulunması durumunda öğle ile ikindi ve akşam ile yatsı namazlarının birleştirilerek kılınması da namaz konusunda sağlanan kolaylıklardandır. Dinen geçerli bir mazeretten dolayı birleştirilebilecek olan namazlar, peş peşe olan öğle ile ikindi ve akşam ile yatsıdır. Sabah namazı hiçbir namazla birleştirilemeyeceği gibi öğle ile akşam veya ikindi ile yatsı da birleştirilemez. Dinen geçerli bir mazeretle namazları birleştirerek kılacak kişi bu namazları peş peşe ve sırasına göre kılar. İki farz arasında sünnetler kılmaz. Mesela şehirler arası otobüsle yolculuk yapan bir kişinin bindiği otobüs öğle vaktinde mola verse ve ikindi vaktinde durmayacak olsa bu kişi öğle namazının farzını kıldıktan sonra arada sünnet kılmadan ikindi namazının farzını da kamet getirerek öğlenin farzının peşine hemen kılabilir. Böylece ikindiyi öğlenin vaktine taşımış olur. Bu da cemi takdim denir. Bunun tersine otobüsü öğle vaktinde durmasa da ikindi vakti duracak olsa da öğleyi ikindi ile birleştirerek kılmaya niyet ederek ikindi vaktinde ilk önce namazı kılar. Öğlenin son sünnetiyle ikindinin sünnetini kılmadan hemen kamet getirerek ikindinin farzlarını da kılar. Bu şekilde öğleyi ikindinin vaktine taşımış olur. Buna da cemi tehir denir. Cami ve cemaatle namaz. Allahu Teala şöyle buyurur. Allah'ın mescitlerine ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı kılan, zekatı veren ve Allah'tan başka kimseden korkmayanlar iman ederler. İşte onlar doğru yolu bulanlardan olabilirler. Önemli bir mazeret olmadıkça Müslümanların namazlarını camide cemaatle kılmaları önemli bir dini görevdir. Bu hususta cemaatle namaz kılmayı özendirici ve cemaatle namazı terk etmenin vebalinin hatırlatıcı pek çok hadis-i şerif vardır.
Bir kimse evinde güzelce temizlenir. Sonra Allah'ın farzlarından bir farz yerine getirmek için Allah'ın evlerinden birine giderse, attığı adımlardan her biri bir günahı silip yok eder, diğer adımı da onu bir derece yükseltir. Cemaat-i namaza bu derece önem verilmesi, cemaat-i namazın birlik, beraberlik, yardımlaşma ve dayanışma sağlayacak katkısından dolayıdır.